Tam 7 yıl bir gün en büyük hayali peşinde yüzen Bengisu Avcı, 2025'te Oceans 7'yi bitiren ilk ve tek Türk yüzücü unvanını alırken, dünyada bunu başaran 40 sporcudan biri oldu. Bengisu Avcı, aynı zamanda İtalya'nın Molveno kentinde düzenlenen IISA Buz Yüzme Dünya Şampiyonası'nı ise bir dünya rekoru, 2 altın ve 1 bronz ile madalya tamamladı. Dünyanın en zorlu meydan okuması Oceans 7'yi bitiren ilk ve tek Türk Bengisu Avcı, 2025 yılını büyük başarılar, rekorlar ve madalyalarla geride bıraktı. İzmirli ultramaraton yüzücüsü, 2018'den bugüne kadar peşinde koştuğu hayaline kavuştu ve 7 zorlu parkurdan oluşan Oceans 7'yi bitiren ilk ve tek Türk unvanını aldı. Bengisu Avcı, dünyada bu meydan okumayı tamamlayan 40. sporcu olmayı da başardı. Oceans 7'nin en zorlu parkuru olan Kuzey Kanalı için, 19 Temmuz 2025 tarihinde İskoçya-Orlanda arasında okyanusa giren Bengisu Avcı, 10 saat 48 saniye ile karşı kıyıya ulaştı. Yaklaşık 13 derecelik su sıcaklığına, dev denizanalarına ve dondurucu rüzgarlara sahip Kuzey Kanalı, Bengisu Avcı'nın Oceans 7'deki 6. etabı oldu ve bu parkuru en hızlı geçen Türk unvanını elde etti. İzmirli sporcu, hemen ardından son hedefi olan Japonya Tsugaru'ya gitti. Sadece 15 gün sonra, 3 Ağustos 2025 sabahı Honshu ile Hokkaido arasında yüzmeye başlayan Bengisu Avcı, saatte 12 knotu bulan güçlü akıntılarla mücadele etti, 57,5 kilometrelik mesafeyi 14,5 saatte yüzdü. Axa Türkiye Değerler Ortağı olarak, "Gelecek neden bir risk olsun ki" mottosuyla kulaç atan Bengisu Avcı, böylelikle Oceans 7'yi bitiren ilk ve tek Türk oldu. Bengisu Avcı, 2025 yılında buz yüzmede ülkemize rekorlar ve madalyalar getirdi. İtalya'nın Molveno kentinde düzenlenen IISA 6. Buz Yüzme Dünya Şampiyonası'nda 200 metre karışıkta 2:52.77 ile 25-29 yaşta dünya rekoru kırarak altın madalya aldı ve Türk yüzme tarihinde bir ilki başardı. İzmirli sporcu, 100 metre kelebekte birincilik kürsüsüne çıkarken açık yaşta üçüncülüğü elde etti. Yeni yıla yeni hedeflerle başlayacağını vurgulayan başarılı sporcu, Oceans 7 serisi, 3 Ağustos 2018'de Manş Denizi ile başlayıp 4 Ağustos 2025'te Tsugaru ile sona erdi. Tam 7 yıl bir gün süren bu zorlu seriyi tamamlayan ilk ve tek Türk olmak harika bir duygu. Yeni yılda ise buz yüzme serisine başlayacağım. Türk kadınına ilham ve cesaret verme hedefiyle çıktığım bu yolculukta yine ilkleri başarmayı istiyorum, dedi.
Yeah, exactly.
O gerizekalılar.
Oh, thank you guys. Thank you.
We thank you.
Thank you.
Amazing, amazing.
It's a lovely view. I wanted to land there.